Sayın İzzet Akbulut.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, hafta sonu seçim bölgem Burdur'da ve ilçelerinde halkımızla yine beraberdik. Esnaflarımızın birçoğuyla oturup konuşma yaptığımızda birçoğu sıkıntılı olduğunu dile getiriyordu. Kamu garanti, kredi garanti fonu aracılığıyla esnaflara destek kredisi verileceği açıklandı 2,5 milyon civarında. Burdur'da esnaflarımıza sorduğumuz zaman birçoğu bu krediye ulaşamaktan şikayetçi. Ulaşanlar da en fazla 1 milyon TL çekebiliyormuş. Neden? Burdur'a kota verilmiş. En fazla Burdur'daki esnaflar 1 milyon TL çekebiliyormuş. Banka müdürüne soruyorsun, 50 tane şubesi var. Zaten 50 milyon para ayırmışlar o bankaya. Yani diyorlar ki bir bankada en fazla 1 milyon. Yani bir kişiye para verebilecek. Lütfen esnaflarımıza dalga geçilmesin. Bu kredi garanti fonu aracılığıyla verilen destek kredilerinin miktarı daha da fazla arttırılması gerekiyor. 1 milyondan da fazla verilmesi gerekiyor. Teşekkür ediyorum.